Az önce yukarı doğru tırmanıyorduk ya, şimdi aşağı doğru inerken de zorlanıyorsun yani. Bu şey abi, bayağı bir frenlerinizin iyi çalışması lazım. Bayağı bir yokuş çünkü. Ben alışkınım, ben Karadenizliyim. Bizim oralarda da hep böyle. <laughs> Dağın üzerine kurulmuş memleket yani. Bu dağın üzerine konulmuş memleketlerin aslında Ermenilerde de var. O da onlar da ona kont diyorlar. Dağ evleri diye.
Kon.
Kont, adı kontmuş yani. Böyle bir yoldan gidiyoruz, devam ediyoruz ama gerçekten çok şey yani. Aşağı doğru çok dik. Bir arabanın çok rahatlıkla çıkabileceği bir yer değil. Rize'nin sokaklarına benziyor aynı. Rize'de o dağlara tırmanıyorsunuz ya şeye, şehrin, eviniz yukarıda tepede. Oraya gidermiş gibi düşünün. Sıcak şarap varmış hemen şu karşı tarafta da. Da bakar mısınız ya? Şey zannettim. Kadın orada oturuyor falan filan diye zannettim. <laughs> Heykelmiş meğerse. <laughs> Bu arada e, bizim balonların aynısından çalmışlar bir tane. Şimdi böyle devam edelim arkadaşlar. Böyle yoğun olan bölgelere doğru devam ediyoruz. Ne var ne yok görelim. Yukarıları gezdik bayağı. Şimdi şu eski taraflara doğru da gidelim biraz. Korea. Böyle sanki eski evlerin olduğu yere doğru geldik. Tiflis'in Tiflis'in her yeri ayrı bir güzel.
Oo, devam et devam.
Ayrı bir tarih. Yani buralar çok eski. Biz buraları yıkalım. Buraya TOKİ gelsin. Aman buralara ev yapalım. Öyle bir mantığı gütmemişler. Ve gayet de mantıklı bir şey olmuş bu. Hem tarihlerini korumuşlar. O Sovyet döneminin binaları korunmuş. Hem de egzotik bir hava vermiş. Güzel olmuş yani. Tiflis'i beğendim. Evet, Yerevan daha iyiydi. Daha modern, daha böyle e, Milano kafasında bir yerde. Ama burası da fena değil. Abi bir yerden ekmeği çarpmış. Şurada bir yerde ekmek var. Bir tane ekmek alıp yiyeceğim.
Yes, I like Turkish food.
Good.
We went a couple of times.
This is Gate Gaziantep'e gitmiş yani.
Yeah.
Gaziantep food is very very delicious.
Yeah.
Vereyim bozuk.
Bende yok bozuk, sende var mı?
Have a nice day.
Thank you.
Have a nice day.
Bye.
Thank you. Bye bye.
Kaç para istiyor? Bende bozuk çok.
bir otuz.
Yarı yarıya yeriz.
Ben yemeyeceğim abi.
<laughs> Niye?
Vallahi yemeyeceğim. Ekmek yediriyorsun bana ya.
Ekmek yiyeceğim burada, ne yiyeceksin ya?
on,
Buranın en ünlü şeyi hamur işi.
otuz, elli,
Gamarcobar.
evet.
გამარჯობა.
Rogaraxar.
კარგად, თქვენ?
Gargat. Rogar gargat.
კარგად უნდა იყოთ.
Emet kartuli var da.
აა, ქართული იცი?
Gogo. Yeah.
ო, კარგია.
<laughs>
საიდან ბრძანდებით?
Batumi.
აა, ქართული.
From Turkey.
აა, თურქი?
My grandmother is Batumi.
აჰა.
<laughs>
Al abi bir otuz ayarladım sonunda.
Bir <laughs>
მე მიყვარს თქვენი სერიალები ძალიან.
Go go. <laughs> İtalyan?
სერიალები მიყვარს ძალიან თურქული.
Ha.
<laughs> ფილმები.
<laughs>
One.
One and here one.
მჰმ. მჰმ.
Yersin. Sıcak verecek bir de.
Ucundan yerim.
Sıcak.
Ucundan yerim.
Sıcak verecek. Aha. Didi Madlova.
ნახვამდის.
Didi Madlova. Dostlar ben yine <laughs> ekmeği aldım, başlıyorum buradan. Ucunu kır ya komple ki ben de rahat rahat yiyebileyim. Hadi biraz da şuradan kır, şuradan.
Tamam şu, bak şu ince yeri aldım.
Bunu böyle mi yiyeyim ben şimdi?
İçine tereyağı, peynir abi. Akşam ondan ye.
Hmm. Çok iyi ya. <laughs> Çok başarılı ya. Yani böyle tandırdan yeni çıkmış.
Çok iyi.
İçine bir de üzerine bir de tereyağı sürseniz var ya, inanılmaz. İnanılmaz. <laughs>
Yalan yalan. Fakirlikten.
Ben bir şey diyeyim mi abi? Paranız varken yiyin. <laughs> Ekmek yiyin, en faydalısı bu. Hmm. Kıtır kıtır. Vallahi.
I have it's French guy. He will never dig into bread.
Please.
Okay, thank you.
It's hot. Yeah, please. Please.
She doesn't eat a lot.
<laughs> Okay.
Thank you.
Thank you.
Have a nice day.
Thank you.
Aa, rica ederim. <laughs> Hmm.
Teşekkür ederim diyor.
Hı?
Teşekkür ederim.
İki kız Rus'tu. Çocuk da Fransız'da.
Ha.
İyiler ama, iyi çocuklar.
Afrika.
Burada çok fazla Rus var.
Dostlar sadece bu kadar kaldı. Ha. Yedim hepsini. <laughs> Hatta şöyle diyeyim size, burada e, sadece bu ekmeği yiyip yanında bir de çayla hayatta kalabilirsiniz. Yani bu bir lira. bir nokta üç lira yani on beş on altı lira. Ama bildiğin tandır ekmeği sıcak sıcak. Çok iyi. Burası da Özgürlük Meydanı'na çıkan bir yol. Öyle girdik bu yola yani. Gözlük, Özgürlük Meydanı'nı görelim diye.
Muzeum. Welcome, muzeum.
Gamar Comar.
Salam.
<laughs> Bu arada müzeymiş orası.
Güzelmiş.
Hı. Hep eski binalar, hep Sovyet binaları ha. Adamlar yıkmamış. doksan yılından kalmış olma şansı var mı bunun? Hayır, tabii ki daha eski.
Daha eski.
Gürcistan doksan bir yılında bağımsızlığını kazanmış.
Bunlar çok daha iki yüz yıllar
Ha.
oldu ya.
Evet dostlar, Özgürlük Meydanı'na da geldik. Ama çok yoğun bir bölge dediklerine göre değil. Hatta burası harika bir yer mi? Evet, şu görüntü çok güzel. Ama onun haricinde başka bir şey yok. Araç trafiğinin çok olduğu bir yer sadece burası. Şöyle bir bina var. Böyle bir bina var. Böyle bir yer işte. Özgürlük Meydanı. Başka bir şey yok. Bir on dakika dinlenelim, sonra devam ederiz. Evet dostlar, biraz ara verdikten sonra devam ediyoruz. Şöyle bir binanın önündeyiz. Arkadaş da drone uçuruyor burada. Şimdi böyle devam edeceğiz. Dry Bridge diye bir yer var. Oraya gidiyoruz şu anda. Yolun ortasından yürümeyi de severiz biz Türkler. <laughs> Araba araba umurumuzda bile değil. Ha bir yerde de şey yok ki, geçit yok yani. Nereden geçelim? Kırmızı mırmızı yok burada. Yaya geçidi var sadece ama ışık yok. Binalar böyle. Şurası da güzelmiş. Güzel sokak. Evet dostlar, şu an Noel için bir hazırlık var burada. Siz Noel'de ne yapıyorsunuz? <laughs> Ben Noel'de inşallah bir kahve bulursam kahvede çalışmaya çalışacağım. <laughs> O yüzden bu kadar fazla video çekiyorum. Türkiye'de biraz çalışma dönemi olsun ki farklı coğrafyaları görebilelim. Ya benimki böyle en azından. Ee, Hadi biraz da kendimi acındırayım. Belki süper teşekkürden katıldan bana destek olursunuz. <laughs> Arkadaşlar ben kazandığım parayla geziyorum. Yani YouTube şu an bana çok fazla bir miktar para ödemiyor maalesef. Ne zamanki kanal büyür, ne zaman belli bir yerlere geliriz, belki o zaman, ama şu anda maalesef. O yüzden katıl aboneliğim açık. <laughs> Süper teşekkürüm açık. Ee, hype özelliği de açık. Buralardan beni, beni destekleyebilirsiniz. Ee, yukarı doğru çıkartabilirsiniz beni. Bu da benim çok hoşuma gider. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Videodan da ücretsiz destek olmak isteyen arkadaşlarım da videoyu sonuna kadar izleyip bir yorum, bir beğeni atar. Bir de o hype'ın bedava özelliği var altı yüz yirmiye kadar. altı yüz yirmiye kadar da hype'tan bir bana hype'larsanız harika şeyler olabilir. Farklı da bir şey istemeyebilirim. Ücretsiz bana yardım etmek isteyenler. Ücretli yardım etmek isteyenler dediğim gibi bana e, destek olabileceğiniz birçok şekil var. Bunların hepsini biliyorsunuz zaten. Yoğun bir caddeye doğru girdik. Şimdi buranın da böyle yol üstü çekimini yapalım. Karşı taraf çok güzel. Bu da alışveriş merkezi galiba.
Galiba.
Aynen, alışveriş merkezi. Ya sen o kahveyi içeceksin, iç bari ya. İç artık bir tane kahve iç. Yani sabahtan ne?
Do dokuzlar ile kahve mi olur? <laughs>
<laughs> Yine içemedi kahveyi.
İçeceğim, içeceğim.
Bizim semtte bir yerde iç bence.
Dokuzlar, onlar, dokuz, elli T L.
<laughs> Bak teyzem de böyle bayrak satarak geçimini sağlıyor.
Bakalım.
Bayrağı mı?
İçeri lan.
Ha yok be, galeriya. A V M sevmiyorum ben genel olarak ya.
Hayır.
Sokak, sokakta dolaşmak ya da o hani cadde mağazacılığı var ya, mükemmel bir şey.
Tabii. Kesin.
A V M tamamen o kültürü yok ediyor.
Ben hiç girmemişimdir A V M'lere. Gezdiğim yerlere. Ne yapayım abi A V M'yi?
Aynen katılıyorum. Öyle gezmeye devam ediyoruz dostlar. Böyle caddeyi dolaşalım. Şu yoğunluğu da gösterelim. Güzel geniş bir cadde.
Işıkları
Noel'e hazırlık.
Yılbaşında burası geliyor.
Bak orada varmış pişka, lobiani, coffee, tea. Bak orada var. Orada değil, orada.
Ne?
Yemekler yazıyor bak orada.
Bakalım mı öyle? Fiyat araştırması yapalım. Yani biz ne kadar varsa kuru ekmek yiyeceğiz.
Olmasa kaçapuri var.
Bugün yemeyeceğiz.
Bence burası ucuzdur ama. İddia ediyorum. Şöyle bir ara. Ara bir yere giriyorsunuz ya, bu tarz yerler ucuz oluyor dostlar.
Hmm. Bu
Önüne bak, önüne bak. <laughs>
Arka var.
Ne dedim? Ucuzdur burası diye.
Şu çok güzel. Ben yediğim patates.
Ne içinde ne var? Patates mi var?
Onu yemiştim işte şeyde. Patates mis gibi. Bu çok iyi. Bana göre. Kıymalısı sarmalı.
Yiyeceğim mi bir şey?
Yok yemeyeceğim. Bir şey iç, iç, bir şey içmeyelim mi ya?
E o zaman devam edelim ha. <laughs> İç hadi o zaman.
Bir şey içeyim artık ya.
Bir şey iç artık, sen bir şey iç artık.
Sen ne içiyorsun?
Yok ben içmiyorum.
Kola, Fanta iki tane.
Yok içmiyorum. Hayır içmiyorum.
İçme. İki tane Fanta alıyorum. Ee, Fanta tut.
Bunlar neymiş ya? Bunlar kıymalıymış ha. Bu peynirli. Bu patatesli. Fiyatları da <laughs> O nasıl uyuyor bakın bakın. Ondan da rahatı yok. Bu da burada karnını doyuruyor. Gel. Aha kedi geliyor. Burada her an bir savaş çıkabilir. <laughs> Garden of the First Republic of Georgia. Gürcistan bahçesi arkadaşlar. İlk bahçesi Gürcistan'ın. Güzel bir yer. Güzel bina ama ha.
Ha, güzel.
Abi adamlar tarihini saklamışlar. Müzeymiş bak. National Palace. Neyse biz devam edelim yolumuza. Dostlar şimdi böyle meclis binası gibi bir yere geldik biz. Avrupa Birliği bayrağı var, Gürcistan bayrağı var. Ama işin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Önünde çadırlar var ve bir protesto var. Çok fazla insan yok. Kameralar da var. Bina çok güzel. Harika bir bina. Ama protesto ne protestosu? O otuz iki gündür protesto ediyorlarmış. Ha. Arkadaşlar bu otuz iki gündür burada protestolar devam ediyormuş. Ivanishvili'yi sanırım protesto ediyorlar. Protesto ettikleri bina şehrin tam merkezinde. Çok güzel bir bina.
Tam otuz iki gün olmuş. Bu binada protesto edeli tam otuz iki gün olmuş. Ivanishvili'yi protesto ediyorlar. Ee, sanırım biraz şeyle, Avrupa Birliği ile, biraz Amerika ile bağlantılı bir durum. Ya burada protestolar Türkiye'deki gibi değil. Ama yani dozajında her şey. Bazen o dozajı aştıkları zamanlarda oluyor. Bazen televizyonlarda görüyoruz. Tiflis'te olan olaylar falan filan diye. Ama bunlar çok dozajında. Çadır kurmuşlar ve bir grev yapıyorlar yani. otuz iki gündür bir grevin içindeler. Seslerini duyurabilirler mi derseniz ben hiç sanmıyorum. Orada on kişi vardı zaten. on kişinin sesi ne kadar bir çıkabilir? Bence hiç çıkmaz. Dostlar, bu gördüğünüz yapı da Tiflis'teki ilk okul. İlk okul değil. İlkokul. Yapılan ilk okul burası. Yani tarihini tam olarak bilmiyorum tabii ki. Ama Tiflis'teki ilk okul, ilk yapılan okul burası. Karşıya geçmeye çalışıyoruz ama bir tane bile şey yok. Ee, geçit yok. Bir bina çok iyiymiş ya karşıdaki.
Atlayacağım.
Baksana. Hep Sovyet döneminden kalan binalar. Bu taraflarda, bu bölgelerde de şey var arkadaşlar. Exchange ofisleri çok fazla var. Şuradan bir yerden geçeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Hiç herhangi bir yerde bir ışık yok. Geçit yok. Mecburen buradan yardıracağız. Bakın ne oldu. Ben ortadan yoldan geçerken e, polise yakalandım. Polis de bana ceza yazdı. elli liraya. Kimliğim üzerinden yazdı. Pasaportum yoktu. Kimlik üzerinden yazdı. Çıkışta inşallah bir problem yaşamayız yani. Ama bir elli lari ceza yedim. Sırf neden biliyor musunuz? Sırf ee, şeyden yürüdüm diye. Benim arkadaş nereye gitti ya? Sırf o yoldan yürüdüm diye bu görmüş olduğunuz cezayı bana yazdı. Ee, Gürcistan bankalarına bunu ödeyebilirsin dedi. Böyle bir çıktı verdi bana. Burada da yazıyor zaten. Göstereyim. Şöyle bir şey. Saatini falan her şeyini yazmış. Şurada da <laughs> şurada da fiyatı yazıyor bakın. elli lira diye şurada fiyat yazmış. Yani dostlar bir elli liralık ceza yedik. Ee, elli lira da iyi para ha.
İyi para.
Ne kadar ediyor?
Hadi.
Yüzleri ne yapar? bin beş yüz lira yapar. ellilerde yedi yüz elli lira falan ceza kestiler bana polisler biraz önce. Ee, yani ödeme yükümlülüğüm var mı yok mu bilmiyorum. Onu sınırda görürüz. Çünkü pasaportumu istedi. E, pasaportum yok yanımda. Hostelde dedim. Otelde dedim. Ee, bir şey demiyordu. <laughs> Ben dedim kimliğim var, istersen kimliğimi vereyim. İlla ceza yazdıracağım ya kendime. <laughs> Kimliği verdik. E, kimliğin üzerine yazdı işte, bilmiyorum artık bir şey olur olmaz. Çıkarken bir problem olur mu? elli lirayı isterler mi? Onu bilmiyorum. Göreceğiz işte hep beraber. Çıkarken de bu videonun bir anısı olacak orada yani. <laughs> Böyle bir ceza yedim diye.